Gönlüm redifli şiirinizi ben arz ediyorum. Ne bu gel git, ne bu savrulma, birazcık dura gönlüm. Seni kim atmadadır, bir yazısın bir tura gönlüm. İkilik zulmeti kat kat, teke düş, tekte hakikat. Teke düşmez ise heyhat, dahi ziftten kara gönlüm. Seni tasvir nice dava, ne deniz resmi ne sahra. Nasıl anlatsa ki mısra, seni tarif zora gönlüm. Kimi dosttur ama nadan, kimi evlat ama yaban. Nice bin kurtçuğa meydan, bu kabuksuz yara gönlüm. Kamu zehriçmişe farz et, ki felek sunmada şerbet. Yine gelmez ana nevbet, ama bekler sıra gönlüm. Dili lokmanına baktır, sana lütfettiği haktır. O nazar ektiği aşktır, o tohum çün sera gönlüm. Arayış sinede kurşun, bırakın öylece dursun. Gün olur belki bulursun, ara gönlüm, ara gönlüm. Hocam ağzınıza sağlık.
Teşekkürler.
Muktezai hale mutabık eskilerin tarifiyle bir şiir oldu. Zamanın, anın iktizasına gereğince münasip bir şiir. Hocam bu tarz şiirler nasıl yazılıyor? Böyle bir soruyla başlayayım.
En cevabı olmayan soru budur.
Değil mi?
Arı bal yapar, nasıl yapıyorsun diye soramazsınız.
İzah edemez. Necip Fazıl'ın poetikası.
<laughs> Evet.